Ateist Gazete'nin hazırladığı yüz yirmi dördüncü sayıda ben Elif Çakar, Ateizm Derneği Başkanı Sayın Süleyman Karan'la beraber karşınızdayız. Merhaba Süleyman.
Merhabalar. Nasıl Elif?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
İyidir işte, koşturuyoruz buralarda. Bir sürü yasaklarla ve sevimsiz şeylerle uğraşıyoruz. Hayvan katliamları gibi.
Kolay gelsin.
Türkiye bildiğin gibi daha da beter.
Evet, biz de buradan çok e, hayret verici ve üzüntü verici bir durumla her gün yeni bir e, yasak, yeni bir haber, yeni bir üzüntüyle birlikte uyanıyoruz. Hiç farkımız yok. Ha oradayız, ha buradayız.
Hı hı.
Yani üzüntü hepimizin ortak.
Tabii ki.
Evet, ilk e, haberimize girmek istiyorum. E, görevden alınan ilk yapay zeka rahibi, bir bu eksikti diyorum. Etten kemikten din adamları yüzyıllardır insanlığı yediler, bitirdiler, mahvettiler.
<laughs>
Yapay zekanın e, nelere e, neler yapabileceğini şimdiden kestiremiyorum. Bu da beni bayağı bir sıkıntıya sokuyor işin açıkçası ve sözü sana bırakıyorum Süleyman.
Ya aslında şöyle bir şey görüyoruz. Dinin ne kadar tehlikeli olduğunu sadece organizmalar üstünde değil, yani canlılar üzerinde değil, yapay zeka üzerinde bile nasıl delilikler yaratabildiğinin bir örneği. Yani yapay zekayı çıldırtmış. Adam kendini Mehdi ilan ediyor neredeyse yapay zeka. Böyle bir hikayeye evriliyor iş. Bu bence bir yandan komik, bir yandan da tehlikeli bir hikaye. Düşün ki topyalar. Düşün ki yapay zeka güçlendi ve hani bir ağ oluştu vesaire. İşin içinde din de var ve bu yapay zeka çıkıp kendini yeni bir peygamber ilan edebilir. Din savaşları açmaya çalışabilir. Sosyal medyada abuk sabuk e, paylaşımlar yapabilir. Hatta bazı yerlerde mesela tıpkı bugün Bangladeş'te olduğu gibi Müslümanların Hindu avlamasına sebep olabilir. Bir örnek olsun diye söyledim veyahut da Engizisyon rahipleri gibi başka şeylere kalkışabilir. Tabii kilise de biraz huylanmış bu durumdan, ulan hani biz zaten bir düzen kurduk, gayet iyi geçiniyoruz. Milyarlarca Katoliği sömürüyoruz, ne güzel gidiyoruz. Bu, bu zıpçık, bu zıpçıktı nereden çıktı diye bir de görevden al.
Ekmeğimizden olacağız diye sıkıntı yaşıyorlar.
Ha, ha, aynen bir de görevden almışlar galiba. Böyle bir ahmaklıklar silsilesi yapay zeka içerisinde. Dediğim gibi din olduğunda akıl uçuyor. Yapay zeka da uçup gidiyor bir yerlere. Durum bu.